Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda büyücü sıralaması yapacağız. En yüksek atağa sahip büyücü sıralamasından en düşük atağa sahip büyücü sıralamasına doğru gideceğiz. Birinci sırada herkesin tahmin edebileceği şekilde arkadaşlar Ingrid var. altı bin yüz iki atağa sahip arkadaşlar bu karakter. İkinci sırada benim yakın zamanda elde ettiğim karakter var. Nastya karakteri arkadaşlar. beş bin üç yüz on yedi atağa sahip karakter. Üçüncü sırada gene herkesin tahmin ede- edebileceği bir karakter var. Praetorius arkadaşlar beş bin iki yüz altmış beş atağa sahip. Dördüncü ve beşinci sırada aynı atak puanına sahip arkadaşlar iki karakter var. Biri Alistair. beş bin iki yüz kırk sekiz atağa sahip bu karakter. Diğer karakter kimsenin aklına gelmeyecek bir karakter arkadaşlar. O da şu şekilde Kriya. Bu da aynı şekilde beş bin iki yüz kırk sekiz atağa sahip. altı arkadaşlar Anora dört bin sekiz yüz elli beş atağa sahip karakter. yedi Shamir arkadaşlar dört bin yedi yüz elli bir atağa sahip bir karakter. sekiz Kaede arkadaşlar dört bin yedi yüz on sekiz atağa sahip bir karakter. dört bin altı yüz seksen üç atağa sahip bir karakter var sırada arkadaşlar. Glacius. Gene Glacius'ta aynı atak değerine sahip iki karakter daha var arkadaşlar. Onları da şöyle gösterelim. Çok detaya girmeden Malric ve Lyra arkadaşlar. Şimdi dört bin altı yüz otuz altı atak değerine sahip karakterimiz var arkadaşlar. O da Nocturne. dört bin altı yüz otuz üç atağa sahip arkadaşlar Kamet var. Oyunun en güçlü büyücülerinden ama niye atağı bu kadar düşük onu bilmiyorum. Şimdi dört bin altı yüz on altılık atağa sahip bir karakter var. Benim yine en çok sevdiğim karakterlerden biri Boreas. Şimdi dört bin beş yüz doksan yedilik atağa sahip bir karakterimiz var. Anai. Bu da Immortal Codex boss'unda kullanılıyor arkadaşlar. Seraphim arkadaşlar sıradaki karakterimiz dört bin beş yüz kırk yedilik atağa sahip. Evet, dört bin beş yüz otuzluk atak değerine sahip Solkadens var. Şimdi Init var arkadaşlar. dört bin beş yüz on üçlük bir atağa sahip karakter. Ajax dört bin beş yüz onluk atağa sahip bir karakter. dört bin dört yüz yetmiş dokuz atağa sahip bir karakter var. Tasarım olarak güzel olsa da çok fazla kullanım alanı yok henüz. dört bin dört yüz kırk altılık atağa sahip bir karakterimiz var. Twin Fiend Viern arkadaşlar. dört bin üç yüz kırk birlik atağa sahip karakter. Sırada iki tane Lord karakterimiz var arkadaşlar. dört bin üç yüz sekiz atağa sahip iki karakter. Biri Demi, bir diğeri de Venom arkadaşlar. Morrigan dört bin iki yüz doksan birlik atak değerine sahip. Şimdi dört bin yüz otuz yedi atak değerine sahip bir karakter var. Bu da bende yok ama güzel kullanışlı bir karakter Dahlia. dört bin yüz yirmilik lazerimiz var sırada. Anti-healing uygulaması açısından kullanışlı bir karakter. Beatrix var arkadaşlar. dört bin elli atak değerine sahip güzel bir karakter. dört bin elli atak değerine sahip Zaris var arkadaşlar. Özellikle A O E alanında kullanılan bir karakter. Evet, buradan sonra arkadaşlar epik karakterler geliyor. Epik karakterlerin ilk sırasında Pyros var arkadaşlar. üç bin yedi yüz kırk atak değerine sahip. Buradan sonraki epik karakterlerin hepsini söylemeyeceğim. En yüksek atak değerine sahip karakterimiz Pyros. Bir de beni şaşırtan bir karakter var. Şu an hala alabileceğiniz karakter. O da Vixar arkadaşlar. Vixar'a üç bin yedi yüz yirmi atak değerine sahip bir karakter. Bu da bize kullanışlı olabileceğini gösteriyor gerçekten. Ve listenin son sırasında da arkadaşlar Laurel var. bin yedi yüz otuzluk bir atak değerine sahip. Gerçi bu karakter bize saç çıkartmasından çok karakterlerin rage'ini doldurması açısından önemli bir karakter. O yüzden bu kadar düşük atağa sahip olması gayet normal diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar fighter karakterler için böyle bir sıralama yapacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.